Beni seçerse Bakü'de herkes onu havaalanında karşılamaya gelecekler. Bak buradan şimdiden söylüyorum.
Oh, she's saying, she's saying if she chooses me, if when she goes back to Baku, people will come and wait for her at the airport because she chose me.
Meğersem Sibel'e tercüman lazımmış ya.
Ay ben böyle bir de hayır. Ay nasıl hoşuma gitti. Bir de ay var.
Ben sana yardımcı olurum dönmediğimde.
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar güzel tercüman olabilir mi ya?
Olay buymuş. Senin olayın buymuş tercüman.
He?
Tercüman.
Böyle güzel bir şey var mı?
Canımsın.
Evet.
Senin için.
Konuştukça konuşmam geldi yanımda.
Evet.
Şimdi onu havaalanında bak beni seçerse herkes karşılayacak. Buradan bütün Bakü'ye, Azerbaycan'a sesleniyorum. Aman beni yalnız bırakmayın. Julio beni seçerse tabii.
She, um, what she's saying is something big, eh? I'm telling you. She's saying, she's like uh, asking everybody in Baku, when you go back, that they really wait for you at the airport. She's demanding that from the people in Baku. It's big.
Bunu unutmasın.
Don't forget this.
Bence şu anda inanamıyor. Bence inanamıyor şu an.
İnanacak o.
Sibel bence bence şu anda tamamen
Hiç şansı yok, inanacak.
You have to believe me, she says.
Kesin inan buna.
You have to believe me.
Ama bunları sadece o kadar güzel bir sese sahip ki Hadise. Yani onun için istiyorum.
Uh, the first, the actually the most important reason why I want her is because she has a very beautiful voice, she's saying.
Beni seç.
Thank you.
Peki Murat.
Teşekkürler.
Murat.
Şimdi bir dağılın şöyle bir çekilin. Bir çekilin.
Heh.
İngilizce. Bak şimdi. I want.
Ne?
Very much. That's why I turn. Past tense.
I didn't hear, I'm sorry.
Bize, bize bakıyor.
Ama ben şimdi bu kadar konuştum baştan alamam Julia.
Bize bakıyordu.
Yani
şu anda şu anda Julia tamamen başka yerden
Julia?
Julia, don't eh, don't let them hypnotize you.
algılıyor konuyu.
What they are telling,
We are not hypnotizing her. We are telling the truth.
Hey, come on girl.
Ay bayılıyorum size.
What are you saying? What are you saying?
Sinirlen Hadise.
Aa, sinirleniyorum Sibel için.
Sinirlen biraz.
Sinirleniyorum.
They talk about illusions. Bakü airport.
No. No illusion.
Yes, illusion.
No illusion.
Yes. Ne yani şimdi Sibel'i
No.
Ne?
seçince Bakü'de niye insanlar kızı karşılasınlar?
Aa karşılar onlar hepsi beni çok seviyor.
Aa.
Arkadaşlar mecazi anlamda söylüyor onu herhalde.
Allah Allah.
Biliyorum, yok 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 Acun.
Hayır hayır. Biz Murat'a desteğe geldik.
Aa.
Aa.
Bakar mısın Hadise?
Girl power! Girl! Evet, aynen. Girl power! Girl power! You should choose a woman. You should...
Gerçekten şu anda ilk defa O Ses Türkiye tarihinde kadınlar erkekler olduk.
Acun sen de bizim taraftansın değil mi?
Yo.
Ya. Bir dakika, anlayamadım nasıl yani?
Ben ben müdahil olmam.
Kadının fendi.
Hayır sen...
Kadının fendi erkeği yendi. Söyle bunu da çevir.
Hadi bakalım.
Hayır.
Hadi bunu da çevir.
Onu çevirmeyeceğim.
Bence de.
Yani Gö- Gökhan, kadın, kızlar erkekler Survivor yaptığımız zaman erkekleri mi tutmam gerekiyor senin kafanla?
Hayır.
Olur mu öyle şey?
Ben jüri olsaydım sizin tarafınızda olurdum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Evet.
Julia bence konudan tamamen uzak. Yani.
Julia mı?
You can say Julia, but in Ukrainian it's Yulia.
Julia.
Ha, Julia.
Julia. Julian.
O da Julia. It's time for the decision.
Ben ona Hülya diyeceğim.
You can call me how you want.
Ben <laughs>
First of all, Julia.
ben ona Hülya diyeceğim.
Muhteşem.
Julia, what's the reason of your coming to The Voice?
I want to go to Voice. Uh, like, I, I like this show, and I was um, thinking I wanted to try myself in it.
Okay, anladım. Yani Bakü'den görmüş, beğenmiş, katılmış. Okay, it's time for the decision. Just first the reason and the answer.
Thank you very much that you turned for me. It's very difficult choice for me <laughs> because I really wanted uh, Hadise to turn to me, but unfortunately.
Aa.
So now I'm a little bit confused. I know that uh, Sibel uh, sing more national music.
Don't worry. If
I know Murat sing in pop music.
yes, but uh, it doesn't matter. It doesn't matter. You can. It does, she's saying that you can sing whatever you want in her team.
İstediği her şeyi zaten söyle, söylesin.
She will do her best together with the vocal coaches, because we all have vocal coaches, and we will we will help her out.
Ve benim
That's what she's saying. So don't worry.
Oh, <laughs> I don't know.
Women should support women. Yeah. Yes.
I wish I could have a lot of time to think. I'm sorry, I don't know.
Bence kızın kafayı karıştırdın sen, biliyor musun? Kızlar ve erkekler diyerek kızın kafayı çorbaya çevirdin. Hiçbir şey anlamadı şu an senin söylediğinden. Julia herhangi bir şey hatır... Yani...
Bilmiyorum. <laughs>
Okey. Hadi sayıyoruz arkadaşlar. Onun ondan bire kadar söylüyor Julia. on, dokuz, sekiz.
Seven.
Murat Boz.
Murat Boz diyor.
Ben böyle bir şey görmedim.
Ben inanamıyorum.
Congratulations.
Evet.
Renkler.